İstanbul Başakşehir Bayramtepe Mahallesi. Buradaki işi de teslim ettik. Tamamen doğal çam kullandık her zamanki gibi. Tavanları 9 watt led, tavan arası ısı yalıtım olarak da taşyünü kullandık. Sıcak soğuğu kesmek için alanı büyüttük burada. Şu bölgeyi kırarak büyük bir alan oluşturduk balkonda. Gördüğünüz gibi güzel bir işçilik yapmış olduk. Burada da bir alan kırarak balkona ilave ettik. Burayı komple kapattık. Arkadan izolasyon işlemi yaptık. Tavan aydınlatmalarını görüyorsunuz. Bu alan biraz büyük olduğu için 3 tane buraya, 3 tane buraya koyduk. Burada bir mutfak vardı. Mutfağın tavanı çok düşüktü. Çatıyı söktük, tavanı büyüttük. Bu yanları da müşterimiz kapatacak. Buraya bir tane pencere gelecek. Gayet başarılı oldu. Bir sonraki işte görüşmek üzere. Hoşça kalın.